Evet arkadaşlar, sadece bir saat önce birinci tuğlayı koyduk. Son bininci tuğla arkadaşlar. Böyle vatana, millete, bu vatana Allah böyle evlatların sayısını artırsın. Rakiplerimiz ne kadar çok olursa bizler o kadar daha hızlı koşarız. Geriye baktığımızda rakip yoksa, rahatsız eden yoksa, makyaj yoksa arkadaşlar o zaman biz de yavaşlarız. Onun için Allah'tan dileğimiz her zaman sanatkarlar daha daha yukarıya gözünü diksin, aşağılara bakmadan yürümeye devam etsin. Burada büyük bir ağı yakaladık. Ben takım şampiyonuyum. O da tokat şampiyonu arkadaşlar. Burada Yılmaz Un fabrikasının sahibi ve otelin park, Ayvaz Otel'in parkı. Bir zamanlar ben onlara müşteriydim. İki kalite, iki devriş birbirini yolda bulmuş. Şimdi onlar benim müşterim oldu arkadaşlar. Allah'ın izniyle son tuğlada kardeşimize anlattık hikayeyi. Bizim bir 18 ayda 500 kişilik bir cami yaptık. Gecemizi gündüzümüze, gündüzümüz sabah ışığına karıştı. Hiç durmadık, devamlı yürüdük. Kimisi dedikodu yaptı, kimisi geri çekti, kimisi önümüze taş dikti. Ama biz o camiyi yukarıya doğru Allah'ın evini ta 7 kat yer altından 7 kat gökyüzüne Allah'ın evi sayılır. Caminin olduğu yer arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Mümin kardeşlerim. Bizler diyar diyar gezip Tokat'ta bir diyarımızdır. Geldik buraya bir eser daha koymaya. 50 yıllık tarih yazıyoruz. Çünkü biz yarın bir gün öldüğümüzde inşallah bizim kuşaklarımız, alttaki yeğenlerimiz, torunlarımız ya ne ustalar varmış deyip de inşallah bizleri ecdat olarak görüp Allah onlara da aynı çalışma azmini, az yiyip çok çalışmayı ve her zaman önce vatan demeyi Allah nasip eylesin. Kardeşim seni tanıyalım. Bizi ayağın tozuyla biz seninle telefonda görüştük. Sadece 2 günde temasa girdik. Ben senin ne kadar müşterin olsam da patronlar her zaman ekranın arkasında. Çok büyük zengin adamlar öyledir. Bakmayın ufak olduğuna. Yarısı yer altından giriyor arkadaşlar. Alt katta inerseniz orada da ayak bölümleri orada. Hayırlı uğurlu olsun vatanımıza, milletimize ve son tuğlaya geldik.
Son sulayı da biz takalım yani yerine.
Sen dedin ki son tuğlayı ben çakarsam bu fırın yıkılabilir dedin. Çakmayayım arkadaş dedin. Biz de ısrar ettik sana. Atilla abi.
Tamam abi.
Atilla abi, yengemi alırken bir yüz görümlüğü vermişimdir böyle yüzünü açtırmak için. Şimdi burada Atilla abicim, biz önceden sigara harçlığı yapardık aldığımız bağışı. Şimdi de bu son bağışı camimizin minaresinin santimi 1 milyon, 20 milyon arkadaşlar. 55 metre 110 milyar yapıyor. Biz hesapladık, lazık ya biraz daha. Öyle az da düşündük la bunu nasıl satarık dedik. La 20 yani Allah'a bir dünyada gittin mi dersin ki Allah'ım ben falan yerde 20 santim cami minaresi satın aldım. Senin için yaptım. Allah rızası için yaptım. Deyip de orada inşallah cennette bir köşede sana da bir yer veririz inşallah. Aslında belki de cennetten bir yer satın alacaksın. Çok cüzi bir paraya. Başımızı alalım. Gerçi patronlarda para da olmaz genelde büyük adamlarda ama.
Üzerimde gerçekten de para yok. Şimdi onu biz sonra şey yaparız.
Sözümüzü alalım abicim. Sözümüzü alalım.
Sözü 50 kağıt vereyim.
Cami başkanımız 50 kağıt olmaz Nihat.
Neyse şeyde tamam.
Sen zaten 1 milyar vereceksin. Puşluk yapma la. İşi öğrendin.
Tamam onu biz kendimiz görüşürüz abi, tamam. Ben onu takayım. Bir şeyler veririz camiye.
Arkadaşlar laf aramızda ben bundan 500'ü alacağım inşallah.
Tamam, sıkıntı yok ya.
500 sözü aldık. 25 santim. Ahmet oğlum duyuyor musun? Ahmet Başkan. Ahmet oğlum sen de dinle. Oradan 25 santim Atilla kardeşimize minareyi sattık. Minarenin gölgesini de Nihat'a satarız. Al abi senin olsun.
Nusret abiye satıyor mu abi?
Çek üç senin. Tahta verin adamı.
Tahta ver, tahta ver.
Versene oğlum tahta.
Ha bak orada var. Ver ver ver. Dur dur abi. Tahtayla vur.
Yorulmasın.
Dur.
Ya oğlum nasıl bir tahta?
Tamam ver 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 ver, bir şey olmaz.
Dur abi koy abi. Ama dur eline şey yap. Vur abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yıkmayalım abi.
Vur abi, vur abi, vur vur vur, korkma.
Yıkılmaz.
Eline korka karışma abi.
Ay maşallah.
Tahta bitti be. <laughs> Eyvallah.
Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah torunlarından da burada ekmek yedirmeyi, ekmek pişirmeyi nasip eylesin.
Bak Fatih abi.
Onlar da hayır ve şerifi devamlı dağıtmayı nasip eylesin onlara da. Amin.
Al onu.